Merhaba, ben Sündüs ÜSTÜNYER, Bartın Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Aycan Aydoğan, Bartın Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle kadastro çalışmalarının başlangıcından askı ilanına kadar olan süreci birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle kadastro nedir? Kadastro, bir ülkedeki her çeşit arazinin sınırlarının ve değerlerinin devlet eliyle belirlenip plana aktarılmasıdır. Kadastronun özel bir kanunu var, üç bin dört yüz iki. Amacı ise Türk Medeni Kanunu'nun öngördüğü tapu sicilini oluşturmaktır. Yani bugün aslında kadastronun başlangıcından askı ilanına kadar olan süreç dediğimiz bu tablo aslında. Kadastro bölgelerinin belirlenmesi, ilanı, teşkilatların kurulması, ön hazırlık çalışmaları, itirazlar, askı cetvelleri, mahkemeler gibi. Öncelikle kadastro bölgeleri nasıl belirleniyor? Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü diyor ki ben burada kadastro çalışması yapabilir miyim diye bir teklifte bulunuyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da eğer kabul ederse burada kadastro çalışmaları başlıyor. Kadastro çalışmaları en az bir ay önceden alışılmış vasıtalarla halka duyurulması gerekiyor. Ondan sonra da idari teşkilatın kurulması var. Kadastro ekibi altı kişiden oluşur. Bunlar iki tane kadastro ekibi, e, mahalle veya köy muhtarı, üç tane bilirkişiden oluşur. Bilirkişiler en az on beş gün önceden seçilmesi gereklidir. Bilirkişiler e, mülki amirliklerce seçilirler. Bir kadastro çalışma alanı büyükse, burada e, birden fazla kadastro ekibi çalışma yapacaksa, her kadastro ekibi için artı üç bilirkişi daha eklenir. Ondan sonra da ön hazırlık çalışmaları yapılır. Ön hazırlık çalışmaları nedir? Tapu kayıtlarının alınması, vergi kayıtlarının alınması, gerekli e, resmi dairelerle yazışmalar yapılması veya teknik çalışmaların yapılması. E, bunların yapılma amacı da kadastro yapılacak taşınmaz hakkında bilgi ve belgelere sahip olmak ve yapacağımız çalışmayı bir dayanağa bağlı tutmaktır. Bir kişi olmak için hangi özelliklere sahip olmamız gerekir? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacağız. kırk yaşını dolduracağız. Okuma yazma bileceğiz. Yüz kızartıcı suç işlememiş olacağız. on yıldır aynı yerde ikamet edeceğiz. Bu özelliklere sahip kişiler e, kadastro mahkemesine giderek hakimin de yemin ederler. Kadastro komisyonunun oluşturulması aslında amacı kadastro ekibinin koordineli bir şekilde çalışmasını sağlamak ve itirazları değerlendirmektir. E, peki kimlerden oluşur? Müdür yardımcısı, kadastro üyesi, kontrol mühendisi veya tasarruf kontrol memuru e, olmak üzere üç kişiden oluştururlar. Kadastro çalışma alanının ilanı en az on beş gün önceden komşu köylerde, köy kahvelerinde, köy derneklerinde, yani halkın duyabileceği şekilde ilan etmektir.
Buyurun Sündüs Hanım.
Bu alanın sınır krokisi tebliğ ilan edildiği tarihten yedi günlük süreç içerisinde Kadastro Komisyonu'na, Kadastro Müdürlüğü'nde itiraz edebilirler. Çalışma alanına komşu muhtar ve belediye başkanları, çalışma alanının sınırında taşınmazı bulunan gerçek ve tüzel kişiler, Orman İdaresi'nin mahalli kuruluşu tarafından Kadastro Müdürlüğü'ne itiraz edebilirler. Kadastro Müdürü itirazı yedi gün içerisinde inceleyerek karara bağlar. Kararın bir örneği taraflara bildirilir. Yalnız bu karar benim lehime veya aleyhime olabilir. Eğer aleyhime bir karar çıktıysa üste taşıyarak Kadastro Mahkemesi'ne itiraz dilekçesini veriyorum. Kadastro Mahkemesi itirazı on beş gün içerisinde karara bağlıyor. Kadastro Mahkemesi'nden çıkan sonuç kesinleşmiş bir sonuçtur. İtiraz edemiyoruz. Kadastro teknisyenleri, muhtar ve bilirkişilerin verdiği bilgi ve belgelere göre tespit yaparlar. Kadastro teknisyenleri, muhtar ve bilirkişilerin bilgi ve beyanlarıyla bir sonuca ulaşamazsa başka kişilerin de bilgilerine başvurarak nedenini tutanakta açıkça belirtmesi gerekir. Kadastro çalışmaları tamamlandıktan sonra taşınmaz malların mülkiyet durumunu, taşınmaz malların üzerindeki diğer ayni haklarının durumunu, tapu kütüklerinin düzenlenmesinden önce bir kez daha hak sahiplerine duyurulur. Bu duyuruya askı ilanı diyoruz. Hazırlanan askı cetvelleri Kadastro Komisyonu'nun onayına sunulur. Komisyonun yaptığı incelemeden sonra üyeler tarafından imzalanarak onaylanıyor. Bu onaylanan tahtalar Kadastro Müdürlüğü'nün uygun bir yerinde köy veya mahalle kahvelerinde veya muhtarlıklarda halka sunuluyor. Onayın çıktığı gün e, astırılarak otuz gün ilan süreci başlıyor. Askı ilan süresi dolduktan sonra Kadastro Mahkemesi'nde sınırlandırma ve tespitlerine karşı dava açılan taşınmazların bulunup bulunmadığını Kadastro Mahkemesi ile yazışarak tespit ediyoruz. İlan süresi içerisinde Kadastro Mahkemesi'nde sınırlandırma ve tespitlerine dava açılmayan taşınmazlara ait kadastro tutanakları kesinleşir. Kadastro müdürü ise onaylar. Kesinleşmiş bulunan kadastro tutanakları ile Kadastro Mahkemesi'nin kesinleşmiş kararları o çalışma alanı içerisinde düzenlenerek tapu kütüklerinin kesinleşme tarihi tescil tarihi olarak gösterilmek suretiyle üç ay içerisinde tescil edilir. Tescil ada ve parsel numara sırasına göre yapılır. Kadastro tutanakları Kadastro Mahkemesi'ne gönderilmiş bulunan taşınmazlara ait tapu kütük sayfaları boş bırakılır. Davanın görüldüğü mahkemenin ismi, dava dosya numarası tapu kütük sayfasının beyan hanesine yazılır. Orta malı taşınmazlar tescile tabi olmadığından bunlar kadastronun kesinleştiğinde özel sicile, kamu orta malı sicile kaydedilir. Askı ilanı sonucunda yapılacak tescillerde tapu kütüğünün edinme sebebi sütununa kadastro ibaresi yazılır. Kayıt tarihi sütununda tespitin kesinleşme tarihi yazılır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.